Arkadaşlar son durağımız burası.
Arkadaşlar şurada.
Nerede lan? Ne oluyor lan? Ananı burada. Bas. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber katil palyaçonun evine gideceğiz. Duyduğumuz bir iki yer var. Oraya Aral'la birlikte bakacağız. Hoş geldin Aral tekrardan.
Hoş bulduk. Katil palyaçonun evine gideceğiz arkadaşlar. Bunun şerefine bir like atın.
Aynen öyle.
Biz de canımızı tehlikeye atıyoruz. <laughs> İnşallah başımıza bir şeyler gelmez.
Burada psikolojik risk söz konusu yani öyle. Bilgisayar başında da olsak her ne kadar bu psikolojiyle de alakalı.
Aynen.
Arkadaşlar bir iki yer duyduk. Orayı bir gözetleyeceğiz. Bazı yerlerde var dediler. Galiba oyundan bir şey. Hazırsan gidelim. Ama önce bir araç bulmamız lazım.
Yelek bulmam. Yelek bulmazsam beni öldürebilir.
Aynen öyle kanka. Bu sefer zırhlanıyoruz. Öyle gidiyoruz. Arkadaşlar eğer bulursak 3. videoda aklımda çok farklı bir şey var, onu yapacağım.
Bir yere
Evet arkadaşlar aracı bulduk. Şimdi haberini aldığımız yerlere gideceğiz. Duyduğumuz yerlere gideceğiz. Bakalım orada var mı katil palyaço. Gel Aral. İşareti attım arkadaşlar. En son köprüde bulmuştuk hatırlıyorsanız. Köprüde karşılaştık. Bakalım orada mı Aral, ne düşünüyorsun? Bulabilecek miyiz?
yani bulursak da çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü bizi öldürebilir. Birkaç yere gideceğiz ve bu birkaç yere gittiğimizde bulursak arkadaşlar 3. videoda onu artık işini bitirmeye çalışacağız.
Aynen öyle. Bu işe bir son vermemiz gerekiyor.
Umarım bulur.
Düşünsene bir de ölümsüz falan çıkıyor lan. Öldüremiyoruz.
İnşallah değildir ya.
Şu an silah almamamızın nedeni arkadaşlar şimdi bizi bir düşman olarak algılamamasını istediğimiz için. Kanka etrafa dikkatli bak. Hatırlıyor musun en son bu bölümde ne olduğunu, geçen bölümde?
Muhammed.
Lan?
Muhammed biri var.
Bu kim lan?
Bu kim? Buradaydı.
Köprünün diğer ucuna da bir bakalım arkadaşlar.
İstersen köprünün altına da bakalım çünkü oraya yuva yapmış olabilir.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Ben de bir tane araç alayım mı?
Ya tek araçla rahat gidelim ya. Baksana bir kanka, iyice gözetle, arabayı kullanıyorum. Benim dikkatim dağılıyor olabilir.
Buralarda bir şey yok ya.
Etrafı iyice dikkat etsene.
Yok gibi ha. Ne diyorsun? Arkadaşlar biz birkaç yer öğrendik. Oha. Ne oluyor lan? He? Aral kanka diğer yere de götür bakalım orada mı? Köprüye baktık arkadaşlar. Köprüde değil. Oh hadi doldur kanka hemen gidelim bulalım şu palyaçoyu ya.
Tamam.
Arkadaşlar köprüde değil. Köprüde değil, onu gördük. Şimdi ikinci yer olan şuradaki dağa gideceğiz. Orada var dediler. Ha, ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilemem. Öğrenmenin tek bir yolu var, gidip bakmak. Arkadaşlar son durağımız burası.
Arkadaşlar şurada.
Nerede lan? Ne oluyor lan? Ananı burada. Bas.
Bas. Bas.
Geliyor lan.
Bas.
Gerçekmiş oğlum. Doğru.
Arkadaşlar korkuyoruz.
Beyler bu
Oha. Motorla geliyor arkamızdan.
araç sesi geliyor.
Basman lazım. Alana doğru bas.
Gitmemiz lazım buradan. Hayır. Abi ya bir kere dedim ki kesin birisi trollüyor, bu ikinciye nasıl olabilir ya?
Gerçek o zaman.
Kanka gerçek bu.
Kanki şu an göremiyorum. Nereden geliyor?
Ben de göremiyorum.
Arkada.
Can toplamam lazım. %20 canım var. İnsanlar merak ediyor bunun nasıl bir şey olduğunu. Ben videoyu devam ettirebilmem için benim can toplamam lazım.
Arkamızda nasıl?
Oha!
Kafayı yemiş.
Geliyor. Abi olamaz ya.
Bize musallat oldu.
İzimizi kaybettirmemiz lazım. Benim can toplamam gerekiyor. Arkadaşlar gerçekmiş. İlk seferinde troll zannettim ama gerçekmiş. Of nasıl olabilir ya?
Gizli bir yere gizli bir yere çek. Orada kendimizi toparlamamız lazım.
Ya şurada bir can illaki bir bandaj bir şey vardır. Videoyu devam ettirebilmem için can lazım. Of nasıl olabilir ya? Arkadaşlar bandajı bulduk. Canı toparladık. Şimdi gidiyoruz. Onu bulmaya.
Benzinimiz az ama.
Aynen öyle.
Onu yakından çekmemiz lazım.
Yakından göstermemiz lazım izleyenlere. Çok garip bir suratı var arkadaşlar, görmeniz gerekiyor.
Aha karşıda.
Ses mi var?
Karşıda.
Nerede?
Karşıda. Karşıda görmüyor musun?
Görmüyorum. Nerede?
Bak.
Neresi ya?
Peşimizden geliyor şu anda.
Oha! Aynı araba. Aynı kişi. Aynı kişi değilse ben bir şey bilmiyorum.
Araç değiştirmemiz lazım. Benzin az.
Hala orada mı?
Hala orada. Hayır orada değil. Başka arabayla geliyor. Bas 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 bas.
Git sen kanka.
Bas bas.
Ben onu gözetleyeceğim. Git sen.
Ben kendi peşime çekiyorum onu. Hayır yemedi.
Arabama bindi. Araba. Lan arabaya bindi.
Arabana bindi. Ara-
Cam basıyor. Kanka ben bu işi kökten bitireceğim. Ben bu işi kökten bitirmeye gidiyorum. Hakkını helal et.
Bana Ah.
Ben bu işi kökten bitirmeye gidiyorum.